En son tasarım harikası banyo ve tuvalet lavaboları. Ev dekorasyonu sevenler için birbirinden harika modellere sahip yeni banyo ve tuvalet lavabo çeşitleri tasarım fikirlerinizi değiştireceğine eminim. Banyo lavaboları ve klozet lavaboları, banyonuza ve tuvalet alanlarınıza kişilik ve stil katmanın harika yolları olabilir. Bu armatürler sadece işlevsel bir amaca hizmet etmekte kalmaz, aynı zamanda mekanın genel estetiğini artıran dekoratif öğeler de olabilir. Kişisel tarzınıza ve tercihlerinize uyacak şekilde özelleştirilebilen birçok farklı lavabo türü mevcuttur. Örneğin porselen, seramik, cam, taş veya metal gibi her birinin kendine özgü görünümü ve hissi olan farklı malzemeler arasından seçim yapabilirsiniz. Doğru malzemeyi seçmenin yanı sıra musluk, düğme ve kulp gibi aksesuarları kullanarak lavabo alanınıza kişilik ve stil katabilirsiniz. Bu öğeler, lavabonun ve diğer banyo veya tuvalet armatürlerinin stiline uyacak veya zıt bir renk veya doku patlaması eklemek için seçilebilir. Bu tasarımlar lavabo alanınızı kişiselleştirmenin ve kendinize ait hale getirmenin basit ama etkili bir yolu olabilir. Bu eşsiz banyo ve tuvalet lavabo modelleri sizin ve sevdiklerinizin evlerini çok daha güzel hale getirecek tasarımlardır. Bu eşsiz koleksiyonumuza göz atmak için videomuzu sonuna kadar izlemenizi çok öneririz.